Merhaba arkadaşlar. Ben CrazyBat. Bugün sizlerle arkadaşlar Dead by Daylight'ın mobil versiyonu olan Identity'yi oynayacağız. Yani Identity diye okunuyor diye biliyorum, bilmiyorum yani. Bilmiyorum derken yani öyle okunuyor sanırım. Yani ben böyle okunuyor diye biliyorum, her neyse yanlış söylüyor olabilirim. Ya da doğru söylüyor olabilirim. Ya bir okunuşuna siz bakın ya, her neyse. Çünkü ben bakmıştım öyleydi, her neyse. Bu oyun cidden benim mobilde en fazla oynadığım bir oyunlardan bir tanesi. Böyle katil korku oyunları, böyle yani kaçmalı böyle aksiyon odaklı oyunları çok seviyorum. Bu da öyle. Bayağı bir iyi hatta. Evet arkadaşlar, oyunun lobisi cidden böyle. Yani böyle gezebiliyorsunuz bildiğin oyunun lobisinde. Aslında oyunun başında böyle bir tane basıp bekliyorsunuz ama oyunun cidden bu lobisi bu yani. Burası mağaza. Burada işte karakterler falan filan var. Bir de şunlar var. Hani karakterler neredeydi? Bir saniye, burada mıydı? Ha, bunlar paketler bu arada. İçinden işte oyun parası falan filan da çıkıyor. Hatta ben birazcık oyun parası biriktirdim, görmüşsünüzdür. Ha bak, asıl mağaza burası. Burada işte yeni çıkan karakterler falan filan var. Stickerlar falan filan bir şeyler. Zart zurt. Bak karakterler burada. Ben aslında buradaki karakterleri de bayağı sevdim yani. Buraya yeni karakterler de geliyor. Yeni katiller de alabiliyorsunuz. Ve oyun yani oyun bir de güncel böyle yani çok iyi. Hani sürekli güncelleniyor. Az önce yine güncelledi bu arada oyunu. Ben şu katili çok sevdim bu arada. Kertenkele katili. Bunu almayı düşünüyorum yani. Bunu aldıktan sonra tabii sizlerle birlikte oynadıktan sonra, para biriktirdikten sonra diğer ikinci bölümde o karakteri alırsam onunla oynayacağım. Şimdi oyuna başlayalım artık. Quick match diyelim. İnsan mı yoksa katil mi oluyor? Hangisi bakalım. Ben katil olmayı da çok seviyorum. Fakat şimdi aksiyon yaşayalım diye şey olacağım. İnsan olacağım. Hayır. Sanırım şey diyor işte. Yeterli oyuncu sayısı olmadığından katil olmak ister misin falan filan dedi ama. Ha, bulduk bile oyun, neyse. Hadi bakalım. Bakın şurada bedava karakterler var. Bir bakalım nasılmış bedava karakter. Oo bak bu güzelmiş, kapşonlu. Ben de zaten kapşonlu karakterleri çok seviyorum. Bunu evet read diyelim. Evet, oyun başlıyor şimdi. Evet, başlayalım hadi bakalım. Şimdi arkadaşlar bu oyunun amacı şuradaki şeyleri tamir etmek. 5 tane ha şu bilmiyorum daktilo gibi bir şey.
Bunları böyle şey yapıyorsunuz. Tamir ediyorsunuz. Katil gelmeden tabi. Şöyle şeyler geliyor. Ya tutturmanız gerekiyor bunları. Ben genelde hep tutturmayı başarıyorum ama tutturamadığım zamanlar da oluyor. Bak mesela şu an tutturamadım. Hadi bitmek üzere. Bak yine tutturamadım. Abi bazen çok zorlaşıyor ya. Abi katil geliyor, katil geliyor, katil geliyor, katil geliyor. Kaç kaç, katil geliyor. Bir dakika ya. Ha. Katil, oo bu katil çok güçlü ya. Ben biliyorum bu katili. Bu katil çok güçlü. Katil yakında. Katil yakında valla. Fakat nerede? Göremiyorum ki şu an ben bir şey. Evet bitti bitti bitti, kaç kaç. Tamamdır. Bu arada her karakterin kendine özel özellikleri var. Bir sürü. Ben bilmiyorum bunun ne özelliği var. Bir kere dokunacağım ama. Bakayım. Bilmiyorum ne özelliği. Neyse benim şu şeyleri yapmam gerekiyor. Birazcık hızlı hareket edelim. Şurada bir yer daha var. Bu arada bunları böyle kapatırsanız bak burayı. Katil geçemiyor buradan. Kırması gerekiyor burayı. Ya Dead by Daylight nasılsa onun gibi. Onun mobil versiyonu gibi ben çok sevdim bu oyunu. En çok oynadığım oyunlardan biri. Yalnız ping seviyesi çok fazla oluyor. O sinirimi bozuyor bir tek. Ya bilmiyorum. Benim internetim iyi fakat yani internetiniz iyi olduğu halde yine ping çıkabiliyor. Öyle bir saçma yönü var. Abi hiç tutturamıyorum. Çok hızlı gidiyor ya. <laughs> Bu nedir ya? Evet, iki kişi yaralı, iki kişi hiç yaralanmamış. O birisi de benim. Hadi bakalım. Vallahi tutturdum bu sefer. İki kıl payı.
Evet, 3 tane şey kaldı. Bununla birlikte bunu saymazsak 2 tane şey kaldı. Daktilo diyorum ben bunlara artık yani. Daktilo çünkü. Ve yapamadım abi. Üf. Aslında böyle şeylerde becerikliyimdir ama yani bazen kaçırabiliyor insan yani. Çok sinirim bozuldu ya. Yandan falan mı yapsak? Yandan da yapabiliyorsunuz bu arada şu şekilde. Gerçi yandan yaparsan da aynı şey oluyor. Bir şey oluyor, bir şey oluyor. Ha, zıpla. Hop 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 hop. Evet, kaçalım biz buradan. Oo, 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 oo. Zıpla şuradan, zıpla zıpla. Ah, koş. Kaç. Kaç. Abi bu bizi ısırıyor. Kaç, ne olur kaç lan. Abi ya bunu hiç sevmiyorum ya. Oo bak böyle bu basmanız gerekiyor. Bu bas bas bas. Abi of ya. Katil çok güçlü. Kurtar. Abi adamı burada bıraktı ya. Birisinin şu an buradan beni kurtarması gerekiyor. Başka türlü kaçamıyoruz. Allah'ım ya. Evet, beni kurtardı. Koş koş. Koşmam lazım şu an. Abi bıktım ya. Böyle yerden kalkmanız gerekiyor. Yoksa başka türlü kaçamıyorsunuz. Ve hep beni yakalıyor bu ya. Abi çıldıracağım ya. Böyle basmanız gerekiyor. Ya beni yine aynı yere oturtturdu ya. Allah'ım ya. Ben öldüm. Evet. <laughs> Kaçmayı başaramadık. Evet, şunu bir kabul edelim. Bu arada oyunun linkini açıklama kısmına koyacağım. İndirebilirsiniz oradan. Evet. Teminki katil olmak istiyorum ben ya. Şu. Bu o katil miydi? Bilmiyorum da ben bu katil olacağım. Evet. Başlıyoruz. Bu katili hiç oynamadım daha önce. Bakalım şimdi katil olarak oynayalım. Bu katili oynamadım daha önce. Aa, bir kişiyi gördüm. Vallahi bir kişiyi gördüm. Şurada. Gel buraya. Seni öldüreceğim. Temin ne yaptık bu arada bilmiyorum. Bir şeye kopyaya mı dönüştü? Ne yaptı? Bir şeyler yaptı ama.
Vuramadım. Ne yapıyoruz böyle? Anlamadım ben. Ha, yanlış yere basmışım, dur. Ha. Bir kere vurdum. Süper. Abi şu tepeye çıkmayın ya. Gözünü seveyim. Şu tepede kaçacak çok yer var ya. Abi bu tepeyi hiç sevmiyorum. En güzel kaçma yolu tepe bu arada arkadaşlar. Siz eğer oynarsanız bu oyunu tepeye kaçın. Tepeden yani çok kolay kaçılıyor. Bir taktik yani. Bu arkadaş indi mi aşağı bir bakalım. Buradan aşağı indiyse ki çoktan inmiştir. Yok, orada galiba. Oo, yukarıda da aynen. Evet arkadaşlar. Daha orada. Ya yetişebilirsem ona bir saniye. Abi of ya, biz boşu boşuna geldik buraya valla. Şuradan atlayabiliyor muyuz? Evet, atlayabiliyoruz. Ve arkadaşlar şurada bir tuş var, kulak tuşu gördüğünüz gibi. Bu dinleyebiliyorsunuz böyle nerede olduğunu. Bak mesela orada şimdi onlar. Yani insanlar orada. Buldum bak mesela ben bir tanesini şimdi. Şuradalar. Ona gidip avlayacağım şimdi. Evet. Evet, gördüm seni, gel buraya. Evet. Çok güzel de. Oha. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi adam özel hareketini kullandı. Yani özel gücünü kullandı. Kaçtı. Benim de oyuna ping giriyor ara sıra. Bu ışınlanma galiba ya. Ben pek çözemedim bu karakteri açıkçası. Yeni free bir karakter olduğu için. Evet, şunu şurada. Yakalayacağım bu sefer seni, gel buraya. Evet, ikisi de şurada. Ha, gelin buraya. Gel buraya, gel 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 gel. Abi niye yakalayamıyorum ki ya?
Evet. Bu sefer kaçışın yok. Bu sefer gacaman kurtulaman aslan. Şuraya asabiliyorsunuz mesela. Ha, benim yapacağım gibi. Evet. Şimdi seni kurtarmaya elbet gelecekler. Seni de o zaman arkadaşlarını da öldüreceğim. Gel. <laughs> Oo, tam bayılttım ha. Gel seni de bayıltayım. Gel. <laughs> Tamam, o zaman bunu koyarım ben de oraya. Dur dur gel. Gel. Hadi gel kurtar arkadaşını. Hadi gel. Gel. Kurtar. <laughs> Arkadaşlar gördüğünüz gibi kar topu atmaya çalışıyor şu an bana. Aa, attı. Hadi gel. Kaçamayacaksın ki bir yere. Bu arkadaş ölecek. Bu kadar basit. Elimden de kurtulamayacaksın. <laughs> Evet, sıra sende. Gel bakalım hadi. Sıra sende Dagi. Burada duck dedim, ördek demek ama adak. <laughs> Ne yapıyorum ben ya? Evet, birazcık etrafı dinleyeceğim şimdi. Evet, buradalar. Tamam, seni yakaladım şimdi, geliyorum. <laughs> Kaçamayacak ki o benim elimden. Bekle bir dakika. Dur. Evet. Kaç kişi kaldı? 3 kişi kaldı arkadaşlar. Birisini yakaladım sayılır. Evet. Gel seni de yakalayacağım. Bu zaten benim elimde. Kaçamaz. Gel bakalım. Seni şuraya asacağım hemen. Ha. İşte proluk bunu gösterir arkadaşlar. Şimdi. İlla diyorsun ki seni de yakalayayım yani. Evet, bunu da yakaladım. Lan bir yürü. Evet, biri gitti. Kaç kişi kaldı? 2 kişi kaldı. Evet. Onu iyileştirdi. Evet. Şimdi tekrar öleceksin. <laughs> Bye bye. Evet, bir kişi kaldı. <laughs> Bu da öldü.
Şimdi arkadaşlar bütün daktiloları tamamladılar. Şu çıkışa gidecekler büyük ihtimalle. Çıkışa doğru ben de yürüyorum şimdi. Evet, buradasın. Gel bakalım buraya. Sıra sende. Evet, gel bakalım buraya. Gel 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 gel. Nereye kaçacaksın? Reis oradan gitmeyeceğim ki. Orayı boş boşuna kapattın ya. Lan nereye? Kır şurayı ya. Gel buraya, gel gel. Kaçamayacaksın sen benim elimden artık. Yeter. Çok sıkıldım. <laughs> Yine de vurdum ama neyse. Evet, bu arkadaş şimdi çıkışa kaçıyor. Ben bunu yakalayacağım. Bir de arka çıkışı var. Arka çıkıştan kaçacak büyük ihtimalle. Ön çıkışı ben tuttum çünkü. Evet, arka çıkışa gidiyor. Oraya gideyim ben en iyisi ya. Nerede bu ya? Kapıyı açmadan tutmam lazım onu, yoksa kaçacak. Adam şaşırtmaca mı yaptı lan yoksa? Şu tarafta herhalde. Yanlış yere gittik yine. Arka kapıda değil, ön kapıdan mı kaçacak acaba? Kaçtı. Ön kapıdan kaçtı vallahi. Evet arkadaşlar, bu oyunda kazandık gördüğünüz gibi. Katil olarak kazandım. Bunun bir bölümünü daha çekelim isterseniz. Oyunun da indirme linki aşağıda olacak. Tıklayarak indirebilirsiniz. Diğer korku videolarında görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.